Merhaba arkadaşlar, ben Attan Bakkal. Bir Boom Beach videosunda sizlerle tekrardan beraberim. Şu an çekeceğim video günlük etkinliğimiz olan Albay Gearheart Savaş Fabrikası etkinliği arkadaşlar. Etkinliğimize baktığımızda tek seferde belki alamayabiliriz ama ikincisinde %100 alırız diye düşündüğüm bir ada gelmiş. Zaten 5 saldırı hakkımız var, sorun değil. Birinci hakkımı evet MK helikopter kullanarak denemeyi planlıyorum. İkinci hakkımı belki dedelerle kullanırım. Ama sağdan ama soldan fark etmez. Ya da bombacılar da olabilir. Bilmiyorum. Bir bakacağız bakalım. Duruma göre hareket ederiz. Şimdi öncelikle MK helikopter. Şurada bir tane şunu bir alayım da. Roket biraz sıkıntı yaratabilir. Derken o da maşallah. Güzel. Cehennem toplarından kurtulduk. Şu şok ateşleyicisinden de kurtuluruz şimdi. Bitti burası, bitti bitti.
Evet. Helikopter MK ikilisi. Çok güzel. Helikopter MK ikilisi gayet güzel bir iş çıkarttı. Elimize kolumuza sağlık. İyi dövüştük. Aynen aynen. Şimdi ne lazım bize? Evet, full meşale olabilir. Güzel. Şöyle bir bakalım. Şu, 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 şu. Denizaltıyı gönderelim. Nereye, nereye, nereye? İki hakkımız var. Şuna göndereyim. Gerhard'ımıza bakalım şimdi. Kavanı seçeceğim. Oo, bu kötü oldu. Enerji yetmedi. O yüzden bayağı bir zayiat vereceğiz. Ya kahraman. Kahraman da öldü. Eyvah eyvah eyvah. Çok kötü o. Şimdi kendimizi şokladık. Yani enerji yetmedi. Enerji yetmediği için böyle tökezledik. <laughs> Şunu atayım bari. Neyse, süre bitti. Kötü oldu.
Evet. Meşale saldırısı kötü oldu. Şuraya gel. Tamam. Çok güzel. Ya dağılmayın, dağılmayın. Ne gerek var dağılmaya? Evet, meşaleyle maalesef iki saldırıda bitirdik. Şeyi hesaplamadım. Keşke diğer hesabımla saldırsaydım. Meşale bu hesapta combat enerjisi biraz düşük olduğu için bütün gemileri çıkartamıyorum. Evet. Şimdi ne yapalım? MK helikopter oynadık. Yine MK'lardan devam etmeyelim. MK'lardan devam etmeyelim. Lazercilerden devam edelim. Biraz lazer, bol lazer, dondurucu piyade. Piyadeye ne kadar ihtiyaç var bilmiyorum ama. Evet, bir de böyle deneyelim. Şimdi şu roketi alacağım. Çünkü bol miktarda piyade ve lazer var. Lan bir in be in. Çok güzel. Tamamdır. Olay bu.
Gel bakayım sen şuraya. Dağılma, dağılma, dağılma. Aferin sana. Ve bitti. Arkadaş bu lazerciler hakikaten harika ya. Ay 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 ay. Güzel. Şimdi tekrar bir gözcülük yapayım şuna da. Şimdi kalkanı indirirsek neydi bu? 60, 80, 90. Burası 300, 400. Evet, kalkanı indirirsek hiç asker çıkarmadan yaylım ateşiyle burayı patlatır mıyız? Patlatırız gibi gözüküyor. Evet, böyle deneyebilirsiniz bakın. Evet, şimdi aynen yaylım ve top atışıyla kalkanı indirip sonra karargahı, sonra bir zaten 5 saldırı hakkı var. Yani hiç asker çıkarmadan da yaylım ve top atışıyla 5 hakkı kullanarak rahatlıkla patlatabilirsiniz tabii. Yüksek seviyeli kişiler için söylüyorum ya da bol miktarda gambotu olanlar için söylüyorum.
Burada dedelerle de oynanır. Aslında el bombacılarıyla da oynanabilir. Full el bombacısı da güzel giderdi buraya. Ne kadar enerjiye ihtiyacım var bilmiyorum ki ya. Şimdi hiç hesaplamadık. Çünkü 5 tane şok mümkün değil. Şurası 1, şurası 2, şu 3, şu 4, şu 5. Yani dedeler güzel temizliyorlar. Kesinlikle. Evet, dedelerimizin eline koluna sağlık diyelim. Biz denememizi yapalım. Olur olur, olmaz olmaz, yapacak bir şey yok. Eyvah, bunu unuttuk. İnanın hiç aklıma gelmedi. Şu 1, şu 2, şu 3, şu 4, şu 5. Hadi, hadi bir daha, hadi bir daha, aferin. Biz yanlış yere attık. Aa, aynı yere 2 tane şok atmışız ya. O yüzden diyorum bu lazer beni görmemesi lazımdı. Evet, yine de <laughs> lazerlerin seviyesinin düşük olmasından faydalanarak tek atışta gitti. Tek saldırıda bitti. Elimize kolumuza sağlık. Siz benim yaptığım hataları yapmayın. <laughs> Evet arkadaşlar. Gayet güzel. Etkinliğimiz bu kadar. Videomuz bu kadar. Bir sonraki etkinlik ve videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.